Şu anda FIFA iki bin on altıdayız. Hemen neden FIFA iki bin on altıda olduğumuzun sorusunu yanıtlayalım. Ee, evet arkadaşlar, her sene olduğu gibi direkt FIFA'yı alırız, yükleriz ve ilk transfer dönemi bittikten sonra kariyere hemen başlarız. Onun öncesinde böyle hazırlık maçları yaparız biz de gerçekte olduğu gibi. Evet, hazırlık maçlarımızı yaptık. İlk transfer dönemine ait kadrolar ile kariyerimizi bitirdik. Şimdi ben ikinci transfer dönemini hevesle bekledim. Ve bu süreçte tabii ki bir futbol oyunu seçip orada kariyer yapayım dedim ve bu da FIFA iki bin on altı oldu. Daha önce FIFA iki bin on altıda Galatasaray ile hiç lig şampiyonluğunu kazanmamıştım arkadaşlar. Kazanamamamın en büyük sebebi de Galatasaray kadrosu gerçekten çok kötüydü. yetmişlik bir santrafor, yetmiş sekizlik Podolski ile idare etmeye çalışıyorsun ama aslında tam olarak santrafor değil. Ne fizik açıdan iyiydik, ne hız açısından iyiydik. Orta saha desen fiziksel mücadelede çok zayıf kalıyordu. Aynı gerçekte o dönemki Galatasaray'ın yaşadığı zorlukları oyunda zaten ben de yaşıyordum. Öylesine başladığım bir kariyer o kadar güzel geçti ki bunu sizlerle paylaşmak istedim ve bir an önce ligin hikayesine başlayalım beraber arkadaşlar. İlk hafta Gençler Birliği ile oynadık arkadaşlar. Çok da pozisyonun olduğu bir karşılaşma değildi ve Bogdan Stancu'nun golüyle bir sıfır geriye düştük, biliyorsunuzdur. iki bin on bir senesinde Galatasaray'a yarım dönemlik transfer olmuştu kendisi. Ya acımadan golünü attı. Ve tabii ki öylesine takılmak için girmiştim. Yasin Tekin'den arka direğe doğru. Oğulcan Adın. Oğulcan Adın'da bir bir oldu. Dakika seksen oldu. Sinan, Galatasaray Sinan'la karşı karşıya. Boffin'den bir gösteri kurtarışı. Evet, hazır maçın kadrosuna gelmişken evet arkadaşlar böyle tuhaf bir diziliş denedim. Çünkü amacım zaten kazanmak falan değil. Kafama göre takılayım, değişik taktikler deneyeyim. Evet arkadaşlar, Galatasaray kadrosuna geldik. Gördüğünüz gibi yok yok. Forvet yok. Kanat yok. Bek yok. Yani stoperde bir Çeçu. Tamam, orta sahada yetmiş dokuz Selçuk İnan ama fiziksel mücadelede Selçuk da yok. Yedeklerde bir şey yok. Yani Allah'tan kalede Muslera var. Yani defans açısından Muslera ve Çeçu var. Ve forvette de Sneijder'in gerçekten etkisini gördük. Hatta bu kadronun o kadar eksik olduğunu daha iyi anlamanız için Fenerbahçe ve Beşiktaş kadrolarını göstereceğim arkadaşlar. İşte görüyorsunuz Fenerbahçe'nin yani <laughs> seksen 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 uçuyor yani adamlar. Defans iyi, orta saha iyi, forvet iyi, yedeklerden oyuna girenler iyi. Tamam, belki Hasan Ali Kaldırım tarafı kötü. Şimdi gelelim Beşiktaş'a ki Beşiktaş'ın da ilk on biri gayet iyi Galatasaray'a göre. Özellikle hücum hattı ve orta sahası çok çok iyi. Yani şimdi bu, bu rakiplere karşı oynadık elimizdeki bu kadroyla.
Zaten amacımız eğlenmek. Bu arada şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıralamaya koyduğum zaman Türkiye Ligi'ni üçüncü sırada Galatasaray ve Forvet yetmiş. Yani atak kısmı yetmiş ya. Ve bazı Anadolu takımları yetmişten daha fazla atak puanı. Antalya'da mesela Samuel Eto'o var. Yani anlatabiliyor muyum? Neyse biz ikinci haftadan devam edelim arkadaşlar. Osmanlıspor'u kendi evimizde konuk ediyoruz arkadaşlar. Atik güçlü bir takım. Belki o dönemden hatırlıyorsunuzdur. Ve hiç beklenmedik bir isimden gol geldi. Hani öylesine oynuyorum ya. Atacak abi. Umut Bulut attı. Umut'un golü. İlk yarıda Osmanlıspor'un atikliğini durduramadık. Soldan nefis geldi. Ardından da Badu Ndiaye dribling attı. Tabi ben o ara oyuncuyu seçemedim. Ödüm patladı. Adamı durduramıyorum ki Badu Ndiaye'yi. Kaleyi denedi ama out attı. İlk yarıda attığım golün aynısını ikinci yarı denedim. Ama direkten döndü. Umut gönlüme giriyorsun he. Tam dört dakika sonra arkadaşlar Osmanlıspor beraberlik golünü buluyor ve boyla zaten eğlenmek için oynuyorum. bir bir bitebilir yani, ne var ki bunda? Alman panzeri Lukas Podolski! Podolski Osmanlıspor'un sol tarafını ezdi geçti Alman panzeri. Üçüncü hafta Eskişehir deplasmanındaydık. Böyle çok sevdiğim, nezih, güzel bir stadyum arkadaşlar. Bu tarz statları çok severim. Karşılaşmaya başladık. Eskişehir bir iki şey denedi ama yani uzaya atmaya falan çalıştı topu. Neyse. Bu zorlu deplasmanda sakin bir vuruşla, tam da Podolski'ye yakışan bir vuruşla son dakikalarda bir sıfır öne geçip karşılaşmayı bu şekilde bitirdik ve üç puanımızı aldık. dördüncü haftaya geçtik. dördüncü hafta Konya'yı konuk ettik arkadaşlar. Çok rahat kazanacağımızı düşündüm karşılaşmada. Konya manyak işler yaptı. Manyak iş yapanlardan birisi de Serkan Kırıntılı'ydı. Gerçekte de çok beğendiğim bir kaleciydi. Oyunda da çok iyi arkadaşlar. Onu da tuttu, bunu da tuttu, şunu da tuttu. Ama hiç beklenmedik birisi gol attı. Oğlum bu adam çok iyi lan. yetmiş bitmiş diyoruz ama atıyor ha bir şekilde. Umudum benim.
Benim umudum var. Benim umudum.
Şey, pa- pardon pardon kaptırmışım kendimi. FIFA on altıda korktuğum bir takım varsa o da kesinlikle Akhisar'dır. Sebebi de işte bu. Rodallega. Gerçekten çok iyi bir santrafor. Tabi biz hemen toparladık. Selçuk'la kaleyi denedik. Fatih çıkarttı ve dakikalar yirmi dokuza geldiğinde gerçekten yine işini yaptı Umut Bulut. Harika bir kafa golü. Emre Çolak da çok güzel sıyrılmış rakibinden. Çok uzatmayacağım. Zorlu Akhisar deplasmanından ezberlenmiş bir golü daha attık. Ve bu sefer de Alman panzeri Lukas Podolski ile skoru iki bir yapıp Akhisar deplasmanında üç puanı alıp evimize döndük. altıncı haftada Fenerbahçe deplasmanına gittik. Ve gerçekten çok korktuğum şekilde başladı. Psikopat gibi başladı Fenerbahçe ve top çizgiyi geçmedi.
Tuhaf. Yani gerçekten çok tuhaf bir pozisyondu. Çok küçücük bir noktadan milimlik bir gol verir. Ve derbide çok az pozisyon oldu. Sneijder'le bulduğum bu pozisyonda Allah'ım dedim, neden yavaş gitti top? Neden neden bu kadar yaklaşmışken gole? En sevmediğim toplar bunlardır arkadaşlar. Souza voleyi vurdu. Yavaş yavaş top neyse ki avuta çıktı. Sonra tekrar Sneijder'le bir kaleyi denedik ama oradan buradan sekti. Volkan için rahat bir pozisyon oldu ve altı haftayı geride bırakıp üç galibiyet üç beraberlik ile toplam on iki puan elde edip zirveyi takip etmeye çalıştık. Çünkü bundan sonra çok önemli karşılaşmalar başlayacak arkadaşlar. Öyle bir fikstür gelmiş ki Fenerbahçe deplasmanından sonra Trabzon'u konuk ediyorum. Sivas'a gidiyorum ve ardından Beşiktaş'ı konuk ediyorum. Buralarda moralimizin bozulmaması çok önemli. Zaten manyak gibi beraber kalıp durduk. Karşılaşma düşündüğümden çok agresif başladı arkadaşlar. Daha ilk dakikada Selçuk'la kaleyi yokladık. Aynı şekilde Trabzonspor'da bizim kalemizi yokladı. Tabi bilirsiniz arkadaşlar, sakin kalan genellikle karşılaşmayı kazanan olur. İlerleyen dakikalarda sakinliğimizi koruduk ve bu sakinliğimiz sayesinde bulduğumuz pozisyonları değerlendirdik. Fatih Terim'in de bir zaman dediği gibi Donk oldu ve Ryan Donk'la bir sıfır öne geçmeyi başardık Trabzonspor karşısında. Ardından Emre Çolak ile soldan geldik ve bir on numara klasiği Sneijder'in vuruşuyla skoru iki sıfır yapıp Trabzon karşısında üç puanı almayı başardık. Dediğim gibi Fenerbahçe'ye yenilmemiş olmak bize çok çok yaradı. Zirveye daha da yaklaştık. O dönemlerde en zorlu deplasmanlardan birisi Sivas deplasmanıdır ve korktuğum gibi olmadı. Bu arada Juventus'un üçlü dizilişini denedim. Çok da güzel oldu bu karşılaşmada. Çok farklı bir gol oldu arkadaşlar. Yine Umut Bulut'la bir sıfır öne geçtik. Ardından ikinci golümüzü de attık ve Sivas deplasmanından galibiyet ile döndük. Beşiktaş'ı kendi evimizde beklemeye başladık. Çok kaliteli bir maç oldu arkadaşlar. Tam bir derbiydi. Beşiktaş deplasman takımı olmasına rağmen çok iyi başladı. Bazı pozisyonları çok kötü değerlendi. Dediğim gibi arkadaşlar çok klas bir maç oldu. Hem kaleciler açısından hem oyuncular açısından. Ve tabi arkadaşlar Galatasaray'ın bug'ını buldum. Duran topta çok iyiyiz ya. Gerçekten çok iyiyiz. Donk atmazsa Çeyço atıyor. Çeyço atmazsa Umut atıyor. Ya bir şekilde golü buluyoruz yani. Tabi bu karşılaşma bende biraz kırılmaya neden oldu arkadaşlar. Hani öylesine oynadığım bir turnuva ama ciddiye binmeye başladı. İyi de gidiyor ya. Hatırlarsınız arkadaşlar en başta dedim ki bir tek İsmail'in tarafı kötü görünüyor dedim ve İsmail'den gol yedik. Hem de kapalı köşe.
Tabi bazı oyuncuları da yeni keşfediyoruz. Donk'un şutuna baksanıza ya. Ve tabii ki biliyorum arkadaşlar acayip ballı bir takımız. Ya şu gole baksana, başka oyunda bile bal akıyor her yerimizden arkaya. Arkadaşlar bal falan filan her neyse hiç önemli değil. Ya o kadar sevindim ki ben bu gole. Ya tamam dedim oğlum, gerçekten iyi gidiyoruz ha. Ve bu golle Beşiktaş'ı da mağlup edip zorlu fikstürden çıkmayı başardık arkadaşlar. Bu arada her üçlü oynatan teknik direktör gibi üçlüden vazgeçmedim. Santrafor'unda Eto'yu bulunduran Antalyaspor deplasmanına gittik ve Antalya maça çok iyi başladı. Üst üste ataklar yaptı ve en sonunda da topu ağlara gönderdi. bir sıfır öne geçti. Dedim tamam Antalya'da puan kaybedeceğiz galiba ama ilk yarı bitmeden golü bulur muyuz derken Umut'un ortasında Lukas Podolski ile golü buluyoruz. bir bir. Biz bitti demeden bitmedi oğlum, bu üçlü sistem oturacak. Oynadığımız üçlü sistemde iki santrafordan birini hızlandırmak istedim. Sinan Gümüş'le de golü bulduk. Ardından ikinci bir pozisyona da girdik ki gerçekten bu çok akıllı ve klas bir dokunuştu. Keşke gol olsaydı ama önemli değil. Bu zorlu deplasmandan da maçı çevirerek galip gelmeyi başardık. Fenerbahçe maçından bu yana dört maçlık bir galibiyet serisi elde ettik. Bu kar- bu karşılaşmada da üçüncü dakikada golü bulduk Yasin Öztekin'le ve bir sıfır öne geçtik. Bu sefer arkadaşlar bal bizden yana değildi. Kasımpaşa'dan yanaydı. Hakan Balta'yla maalesef kendi kalemize gol attık. Skor bir bir oldu. Fakat arkadaşlar böyle bir on numaranız varsa golü bulursunuz abi. Mesafenin falan bir önemi yok. Şu gole baksanıza ya. Wesley Sneijder golü, Wesley Sneijder golü.
Gol! Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol! Gol! Gol!
Bayağı ezici bir üstünlük sağlayıp da Kasımpaşa'yı mağlup etmek bizi iyice gaza getiriyor. Hani arkadaşlar galibiyet serisi yakaladık dedik ya. Tamam işte o, o galibiyet serisinin bittiği maç bu maç. Peki kim? Tabii ki Karcık Marskars. Hatırlarsınız diye tahmin ediyorum ama gerçekten çok iyi performans sergiledi. sekiz şut kaleyi bulmuş. sekizini de tuttu manyak ya. Aha da bir direğimiz var burada. Ondan sonra Karca Marskars'ın bir kurtarışı. Sonra Sneijder'in avuta attığı top. Ve yediğimiz gole bakın arkadaşlar. Aslında çok güzel organize bir gol yani. İndirdi vurdu gol. Güzel güzel. Bence güzel gol, evet. Kabul ediyorum. Peki ya buna ne diyeceğiz? Ya Karca bunu niye tutuyorsun? Karşı karşıya kardeşim. Neyse şimdiki FIFA'lardaki gibi aptal aptal gol yeme de. Bu arada gerçekten çok değişik goller oluyor. Çok doğaçlama goller oluyor. Mesela bu gol o kadar hoşuma gitti ki. Yasin'e şut çekmişim. Oradan Emre Kılıç'ta çevirmişim. Dokunmuş gol olmuş. Ya o kadar değişik geliyor ki. Günümüzdeki oyunlar gibi hep aynı golleri atmamak çok zevkli bence.
Rize'yi de Yasin'in golüyle mağlup etmeyi başarıp üç puanımızı aldık. Yine zorlu karşılaşmalardan birisiydi arkadaşlar Bursaspor maçı. Tabi bu karşılaşma şov yaptığım bir maça dönüştü arkadaşlar ki Selçuk İnan'la attığım gol gerçekten çok enteresan ve mükemmel bir goldü. bir sıfır öne geçtik bu şekilde. Penaltıdan golü yedik arkadaşlar. Duşak atmıştı bu golü. Evet, Muslera'da yani orayı bomboş bırakmışım yani kalecilik açısından da rezalet bir görüntü. Tabi o kadar alıştım ki artık takıma. Yani golü bir şekilde bulacağımı biliyordum. Ve free kick oldu. Ya şu golü nasıl anlatayım ki? Mükemmel ya. Ya gerçekten iyi ki Sneijder var ya. Adam füze yolladı. Füze füze. Şunu gidişine bak ya. İyi ki varsın Sneijder. Diğer takımlara göre çok organize bir takım arkadaşlar Başakşehir ve attığı gol gerçekten çok güzel. Mossoro ile bir sıfır öne geçtiler. Sakin kalmaya çalıştım ama çok zorlandım. Yani bu pozisyonda bayağı bir gerildim. Gol olmadı bu pozisyon. Ve sakinleştirince ikinci yarıda bakın çok sakin, sakin bir verkaç yaptım. Yasin Öztekin'le golü bulduk. Direkt pozisyonu değerlendirdik. Sağ ol Ronaldo Yasin. Ondan sonra da burada bir baskı, bir şans. Ryan Donk'un önünde kaldı. Vuruşu yaptık ve Başakşehir'i de mağlup edip üç puanları toplamaya devam. Evet arkadaşlar, artık sezonun ilk yarısının son karşılaşmasıydı bu bizim için. Kırmızı kart gördük ve gördüğünüz gibi Ahamada'nın maç reytingini gördünüz arkadaşlar. Maçın oyuncusu seçildi. on aldı adam maç reytingi zaten en fazla on oluyor. O gitti onu aldı. Günümüz futbol oyunlarında ben böyle kaleci performansı görmedim arkadaşlar. Yani on nedir aga? Ve e, bu şekilde sezonun ilk yarısını tamamladık arkadaşlar. Ahamada'nın muhteşem kurtarışlarıyla sizi baş başa bırakıp videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar burada. Evet, devamını da çekeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala destek olmak için beğenip abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Ayrıca maalesef sezonun ilk yarısının e, puan durumunu kaydetmemişim. Böyle bir aptallığım da oldu. O yüzden bu istatistiği gösteremiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.